Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sabah yirmi dokuz Mayıs Cumartesi günü Avrupa Şampiyonası antrenmanlarını yapmak için talebelerimle birlikte e, yamaç paraşütü kalkış alanımız karşısı, iniş alanımız da burası. Her hafta biz iniş alanımızda bu gördüğünüz bu gördüğünüz demir profilden demir profilden yapılmış yere e, örtümüzü yukarıya asıyorduk ve altında gölgeleniyorduk. Antrenmanlarımızı yapıyorduk. Yorulunca burada suyumuzu içiyorduk. Kahvaltımızı, yemeğimizi yiyorduk. Bugün sabah geldim ki e, burayı devirmişler. İnsan gücüyle bu kaynağı kırmışlar. Kırmışlar ve bunu devirmişler arkadaşlar. Bu rüzgarla olacak bir şey değil. Rüzgarla yapmalar, rüzgarın bunu devirmesi çok zor. İnsan gücüyle yapıldığı, vurularak yapıldı arkadaşlar. Bakın burada belli bir şey kullanarak yapmışlar. Sert vurarak burayı kırdıkları belli. Asılmışlar ve devirmişler. Ee, kimlerin yaptığını bilmiyorum.